Cezeri, konuşmamız gerek. Bu kulaklığı acil bir durum olmadıkça kullanma demiştin bana ama...
Nergis'i bağlıyorum. Önemli galiba.
Akıncı, İstanbul'da bir şirket varmış. Babamın dediğine göre tarihi yapıları hedef almışlar. Güya turizmin yönünü değiştirmek için. Ya kimse bunun için tarihi yapıları hedef almaz. Babam farkında değil ama bu işin arkasında zincir olabilir.
Bu şirkete dair bir bilgi var mı peki?
Bizim şirketin güneyinde kalan hangar görünümlü bir yer varmış. Babam diyor ki oradalarmış. Gizli gizli çalışıyorlarmış.
Teşekkür ederim Nergis. Biz bunu bir araştıralım.
Cevdet Nergis'in seninle iletişimde olduğunu biliyor. Kendince tuzak kurmuş olmalı. Şimdi anlarız.
Evet. İşte burada. Hmm, ilginç.
Bak bak bak. Hiç de boş durmamışlar.
Şirket pek çok maden ihalesine girmiş. Genel olarak enerji üretim sistemleri ve maden teknolojisi alanlarında faaliyet gösteriyor.
Ya aslında Kamos bana tuzak kurmamış olabilir. Doğru konum vermiş gibi görünüyor. Gerçi tuzaksa da bir önemi yok. Birkaç dakika öncesine kadar elimde hiçbir bilgi yoktu. Şimdi kazıkların nereden aktive edileceği konusunda bir fikrim var. Şu anda her türlü riski alabiliriz. Neticede bu planı öyle ya da böyle bozmak zorundayız.
Getirdin mi?
Getirdim getirdim. Ya sen ne işler çeviriyorsun yine? Hayır, bize de haber vermiyorsun. Başına bir şey gelecek diye korkuyorum artık.
Ya şimdilik ne yaptığımı söyleyemem ama bana güvenin yeter.
Güveniyoruz zaten.
Durum raporu ver.
Henüz bir hareket yok. Planı öğrendiğimizi biliyorlar. Güvenliği arttırmışlardır. Bir grup kazıkları korurken başka bir grup kazıkları yerleştirecektir.
E güzel. Onlar rahat dursun, ben de Kırım'a gideyim. Kılıcı bulursam gerisi kolay. Kazıklar tamamlanmadan buraya dönerim.
Peki şimdi ne yapıyoruz patron?
Şimdi bana geniş çaplı bir tarama gerekiyor. Onu da bu arkadaşlar sayesinde yapacağım. Gerisi sende.
Ben de.
Sende tabii.
Ne bende?
E tarama sende. Tüm sensörlerin yerleşmesini bekle. Güzel. Tamam, hadi başlayalım.
Yüksek enerjili üç nesne tespit edildi.
Muazzam. Hadi hepsini kontrol edelim.
Hı?
Tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Küçük olan hiçbir balığın zekası köpek balığını kandırmaya yetmez. Ve siz bir köpek balığıyla oynuyorsunuz. Rasta'yı şaşırtıyorsunuz. Kazıkları toplamaya gittiğimiz gün etrafta kimse yoktu. Biz harekete geçtiğimiz an nasıl olduysa kazıkları korumak için geri döndüler.
Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Hı? Hı. Kılıç gibi ince bir şey bu.
İnce dediğin bu muydu? Dokunsal algın gözlerimi yaşarttı. Akıncı.
Teşekkür ederim. Çok komiksin.
Altınlar, elmaslar, onları almıyor musun?
Hayır, çünkü bana ait değiller.
Vay!
Ben tesadüflere inanmam. İçinizden biri Rasta'ya ihanet ediyor. O gün aranızdan ayrılan biri oldu mu?
Hayır Rasta. Hepimiz yanımızdaki kişiyi biliyoruz. Sadece bir ara
Ne söyleyeceksen söyle, geveleme.
Saka ayakkabısını bağlamak için ayrıldı.
Hmm. Saka, saka, saka.
Elimde ilgini çekebilecek bir şey var Rasta. Evet Rasta, her şey yolunda.
Demek küçük sakamız öttü. Aslında Milli Arşiv'de hiçbir şey yolunda değildi. Öyle değil mi?
Ne yapacağız Rasta?
Hiçbir şey. Köstebek, köstebek olarak kalmaya devam edecek. Sadece bundan sonra ailesine hizmet edecek. Ardından lekelenmiş olarak ait olduğu yere kime hizmet ediyorsa onun kapısına gidecek.
Bu son ihtimal. Umarım gezgin kılıcı birine vermemiştir.
Burası
Biliyorum. Ah, ah.
neymiş?
Bu gezginin bohçası. İçindeki eşyalardan belli.
Hı? Ah, Cezeri! Orhan abi! Onu buldum. Bohçanın içinde en altta kalmış.
Yaşasın! Bulduk!
<laughs>
Bulduk!
Ee, ama hiçbir şey olmuyor. Hiçbir hareket yok.
Evet, yok.
Orhan abi, şunu görüyor musun?
Görüyorum. At ve kılıç. Akıncıların en kuvvetli iki yoldaşı. Belki aradığın kılıç değil ama bu da sana aitmiş gibi duruyor.
Ben bunu Siyal'e getiriyorum. Bir inceleyelim. Bakalım bu... Ha?
O ne öyle?
O ne? O ne?
Kabzanın içinde gizli bir bölme var ama açılmıyor.
Şifreli olabilir. Sadece akıncılarda olabilecek bir şifre.
Ha? Bir şey oluyor. Ee, bunda hiçbir şey yazmıyor.
Boş.
Kesin bunda bir şey yazıyordu ama zamanla silindi.
Üzgünüm evlat.
Üzülme. Fatih, parşömen.
Hı? Ha?
Hı?
Ne oluyor? Bunu görüyor musunuz? Hmm. Üzerinde çeşitli resimler var ama bir şey anlamıyorum. Cezeri bunu çözer.
Ben çözerim.
Hı. Bu ne böyle canım? Cezeri de çözemez bunu.
Aşk olsun. İdeogram yöntemiyle yazılmış. Yani kılıç mesajını çeşitli sembollerle ifade etmiş. Hani çözemezdim hiç.
Ya uzatmasak diyorum. Mesajda ne yazıyor?
Aradığın kılıca kendi doğrularının ötesinde ve sınırlarını aştığında kavuşacaksın.
Bu ne demek şimdi?
Mesajın sana olduğuna emin misin kılıç? Onu aradığını nereden bilecek?
Çünkü kılıç kayıp değil, saklanıyor. Mesajda kılıcı bulacaksın demiyor. Kılıca kavuşacaksın diyor.
Teknik olarak bir kılıcın saklanması mümkün değil. Acaba biraz gerçekçi mi olsak?
Herhangi bir kılıç için öyle olmayabilir tabii. Ancak ay kılıcı söz konusu olduğunda her şey mümkün Cezeri. Kılıç saklanıyor ama onu bulmam için değil. Ben hazır olana kadar kendini korumak için. Sanırım onu hak etmem gerek. Ona yaklaştıkça bana işaret vermeye devam edecektir.
Hı?
Ne oluyor?
A- ha?
İyi misin? Ha?
İşte bu çok garipti. Bir an hiç duramayacağım sandım.
Hayırlı olsun evlat. Kılıca bir adım daha yaklaştığın için yeni bir özellik kazanmış olmalı.
Özellik mi?
Hı? Hı?
Yalnız bu çok iyiymiş.
Ay düştü.
Durmaya bir çalışmam lazım.
Alışırsın, alışırsın.
Hı.
Kazıkları yerleştirmeye devam ediyorlar. Yola çıksan iyi olur. Şirketi taradım. Henüz kimse yok. yirmi beş tarihi yapı kaldı.
Bence artık hepsine yetişebilirim.
Bileğine kuvvet aslanım.
Bilek mi?
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.